Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda 100 Years diye bir oyun var. Bunu oynuyoruz. Like atmayı unutmayın. Bu ne? Biz spam miyiz oğlum? <gasps> Lan. Good. 45. Bir kırmızı. Kırmızı da tutturduk ve tek attık. Hangisi olsun? Beyaz tenli mi yoksa birazcık daha tenli? Bu normal ten. Yoksa esmer tenli mi yoksa birazcık daha esmer mi? Benim kendime göre ben böyleyim. <laughs> İsmim ne olsun? Levis ne alaka? Abidin. Abidin. <laughs> Oha lan, ne ara bir yaşına girdin? İsmimiz Abidin. Hadi Abidin. Lan bu ne? Psikolojimi bozdu. Baba mı? Anne mi? Mom anne demek. Dad baba demek. Ben anneye gidiyorum. Bizim bir bakalım. Sansür değil mi? Sansür. Lan! Lan bu ne? Aş psikoloji bozucu. Psikolojimi çok bozdu. Oha, böyle manyak bir olduk. Şimşek McQueen değil mi o? Bu inanılmaz kolay bir şey. Hadi geldik. Halıya basınca direkt annemiz bizi kucağımıza alıyor. Hala emekliyor. Oha, bizim keratanın artık tişörtü var. Ama direkt düz ya. Toy Knight vazo. Eğer vazo olursa direktman kırarız. Toy Knight diyorum. O yani oyuncak şövalye.
Babamızı mahvettik. Yapma. Sakın yapma. Lan. Lan reklam soktu. Ne oluyor lan? Ne? Kesin yüksek pil kullanımı. Evet. Hadi 5 yaşımıza girdik. Hala emekliyor. Hadi. Bu kim? 5. yaş. It's lunch time. Abi bizim Abidin okulda mı? Bakın bizim kız ne diyor? Eat alone, invite her for lunch. Eat alone diyorum. Aa! Yanlış seçtik. Ya. Yanlış seçtik ya. Ne oluyor? Ay, iğrenç. Bu ne lan? Reklam. Direksiyon oyunu mu? Böyle bir oyun varsa indireceğim ben abi. Bunun yakında şeyini çekeriz ha. Bölümlü halini çekeriz. Çok iyi arabalar çıkabilir ha. Formula 1 midir? Formula 2 midir? Nedir? Lan! Bu ne? AK M416 gibi altına yapmış. Bu ne? Bu nasıl bir iğrençlik? Böyle bir şey hiç görmedim. Taramalı tüfek gibi yapmışlar altımıza. Oha, gider borularına nasıl yapmışız lan? Gider borularına nasıl yapmışız altımıza? Tamam, iyi oldu. Şuradaki iğrençliğe bak be. Hiç be bizim çocuk altına taramalı tüfek gibi yaymış. Ay 98, 99. Done abi. 7 yaşımıza girdik bakalım. Bizi ne karşılıyor? Bizi ne karşılıyor? Kampa gitmişiz. Lan bu Ben 10'deki şeye benzemiyor mu?
Balık mı tutalım yoksa oradaki arkılara mı katılalım? Tabii ki de oradaki arkılara katılacağız. Lan niye öyle yapıyorsun? O ne? Van Gölü canavarı mı? O bu ne? Reklam soktu. Van Gölü canavarı bizi yuttu şu an. Ne oluyor? Bu ne? Balinanın midesi mi? Bakalım kime karar versek.
Şoy Lorraine.
Bence şöyle bir efsane vardı. Onları kaşıyınca herhalde bizi atıyordu. O balina bizi yuttuğunda. Şimdi. <laughs> Burası çok komik. En azından bir avuç pislikten kurtulduk. 8. yaşımıza girdik. O ne? Gene o 3 yaşımızdaki şey. O ne? Hediye. Nedir bu? Ne? Reklam kaldırıcı mı? 50 TL yerine 27 TL. Hayır teşekkürler abi. Aha biz mi ebeyiz? Bu ne biçim oyun? Seni de ebeleyeceğim. Gel buraya. Gel buraya. Ya bu oyun birazcık zor. Lan herkes bizden kaçıyor. Kaçmasana oğlum. Kaçmasana. Bak adamı. Kaçmasana oğlum. Hayır teşekkürler kanka. Arkadaşlar her 10 yaşta bir bölüm oluyor. Ne bu? Cadılar Bayramı mı? Muz mu? Klon herhalde palyaço gibi bir şey. Muzu bir denesene. Bu ne? Ay. Aa, çok korkunç.
Spooky. Spooky yani herhalde korkunç ev. Night House yani bu ne? Neyse, Spooky diyeceğim. Mumya değil mi? Evet. Oha, bir sürü şeker de attı. Şeker de. Ama çöp varmış o evde. Arkadaşlar, 10 yaşında tamamlayalım, video bitsin. Videonun çok uzun olmasını. Bu ne? Havuz mu burası? I'm ready now, keep training. Ben yüzebilirim diyorum. Lan ne oluyor? Lan. Hadi. I am ready. Keep training diyorum. Bir saat sonra. Oha, canavar mısın? Van Gölü canavarı gibi tutuyor. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğendiyseniz videomuzu like atmayı unutmayın. Bay bay.